Sihirli Fasulyeler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak bir ülkede, yüksek bir dağın eteğindeki taş bir kalede iyi kalpli, güçlü ve akıllı bir kral yaşarmış. Bu kral her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, kalenin sayısız basamaklarını usanmadan birer birer yukarı çıkar, kalenin en yüksek kulesinin en yüksek odasında sır gibi sakladığı kıymetlilerini görmeye gidermiş. Kral en yüksek kulenin en yüksek odasının kapısına geldiğinde cebinden anahtarı çıkarır ve kapının deliğine sokarak trik trak odanın kapısını açar, içeri girince önce sihirli arpını eline alır ve "Çal arpım çal" dermiş. Arp kralın kalbine cesaret veren birbirinden güzel melodiler çalarmış. Sonra altın yumurtlayan tavuğu kucağına alır ve "Yumurtla tavuğum yumurtla" dermiş. Tavuk da her gün gıdaklaya gıdaklaya kralı için kocaman kocaman altın yumurtalar yumurtlarmış. Kral yumurtayı alır ve odanın diğer ucundaki hazine sandığının başına gider. "Açıl sandık açıl" dermiş. Sandık açılır açılmaz da altın yumurtasını diğerlerinin yanına yerleştirirmiş. Daha sonra odadan dışarıya çıkar, anahtarı ile sıkı sıkı kilitlermiş. Günlerden bir gün kral sabah uyandığında bir bakmış ki her yer karanlık. Sanki güneş hiç doğmamış. Hemen pencereye gidip perdeleri açmış, panjurları açmış. Bir de ne görsün? Gökyüzünü kapkara, kopkoyu bulutlar kaplamış ve bir rüzgar esmiş. Vuuu. Biraz sonra ince ince şıpır şıpır yağmur yağmaya başlamış ve yeniden daha kuvvetli bir rüzgar esmiş. Yağmur hızını arttırmış ve bardaktan boşalırcasına yağmaya başlamış ve gök gürlemiş, şimşekler çakmış.
Tekrar ve son kez çok kuvvetli bir rüzgar esmiş. Yağmur damlaları dolu tanelerine dönüşmüş. İnsanların kafalarına, kafalarına, evlerin çatılarına, çatılarına düşmeye başlamış. Fırtınanın şiddetinden korkan saray ahalisi ve çevresindeki halk kaçışarak yerin altındaki sığınaklara inmişler. Saraydaki askerler krallarını sığınağa indirmek istediğinde kralın kıymetlilerini alacak zamanı bile olmamış. Ertesi gün sesler kesildiğinde İnsanlar birer birer kapılarını açmış, dışarıya çıkmış. Bir de ne görsünler? Fırtına yüzünden ağaçlar yerinden sökülmüş, evlerin çatıları uçmuş ve kralın kalesinin en yüksek kulesi yıkılmış. Kral kırık dökük taşların arasından çıkmış kuleye. Her yeri aramış, taramış ama ne sihirli arpını, ne altın yumurtlayan tavuğunu, ne de hazine sandığını bulamamış. Kral o günden sonra hastalanmış, ülkesini yönetemez olmuş. Günlerce, haftalarca, aylarca kulakları duymaz, gözleri görmez bir halde öylece yatağında yatmış. Bu krallığa çok yakın bir köyde annesi ve yaşlı inekleriyle birlikte yaşayan akıllı ve iyi kalpli bir çocuk varmış. Annesi her sabah erkenden ahıra gider, kollarını sıvar, yaşlı ineğin yanına oturup sağmaya başlarmış. İnek kovalar dolusu süt verirmiş. Çocuk da alırmış bu kovalar dolusu sütü, doğru kasaba meydanına gider, ineğin sütünü satar, para kazanırmış. Yine bir sabah annesi yaşlı ineğin başına oturup kovasını yerleştirmiş. İneği sağmaya başlamış ama sadece birkaç damla süt damlamış boş kovanın içine. Zavallı yaşlı kadın ineğin sütten kesildiğini anlayınca hemen oğlunu çağırmış. Eğer inek süt vermezse pazarda sütü satamazlarmış. Süt satamazlarsa para kazanamazlarmış. Para kazanamazlarsa aç kalırlarmış. Yaşlı kadın oğlundan ineği kasaba meydanına götürüp iyi bir fiyata hemen satmasını istemiş. Çocuk üzgün bir halde almış ineği, düşmüş yola. Çocuk önde, inek arkada. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Çayırları aşmış, ovaları geçmiş. Uzun ince bir patikada ilerlerken birdenbire karşısına Kepçe kulaklı, patlak gözlü, uzun burunlu, sakalı yerlere kadar uzanan bir cüce çıkmış. Cüce ineğin etrafında şöyle bir döndükten sonra,
Ne kadar da güzel bir ineğin varmış senin. Bu ineği bana satar mısın?
Diye sormuş çocuğa. Çocuk belki bu cücenin çok parası vardır diye düşünmüş ve elini uzatıp
Kaç para vereceksin?
Diye sormuş. Cüce uzun kürkünün en küçük cebinden bir kese çıkararak çocuğa uzatmış. Çocuk keseyi eline alıp ters çevirince içinden üç küçük kuru fasulye tanesi düşüvermiş avucuna. Çocuk bu işe çok öfkelenmiş.
Akılsız mıyım ben? Koskoca ineği üç fasulyeye satar mıyım hiç?
Deyince cüce,
İyi de evladım, bu fasulyeler sihirli. Kim ki bu fasulyelere sahip olursa ömründe görmediği hazinelere kavuşabilir,
demiş. Masal bu ya. Çocuk cüceye inanmış. Fasulye kesesini alarak hemen evine dönmüş. Annesiyle kapıda karşılaşmış. Çocuk elindeki keseyi annesine uzatmış. Kadın keseden avucuna düşen üç kuru fasulyeyi görünce tabii ki çok sinirlenmiş. Sinirden yüzü kıpkırmızı oluvermiş. Gözleri küçülmüş, kaşları çatılmış. Avuçladığı gibi fırlatıvermiş fasulye tanelerini. Çocuk, ama anne, onlar sihirli fasulyelerdi dese de annesi ona inanmamış. Ama fasulyeler tabii ki sihirliymiş. Çocuk o gece odasında iç çeke çeke ağlayı dursun, dışarıda ay ışığında fasulye taneleri şişmeye ve büyümeye başlamış. Sabah güneşin ilk ışıklarıyla fasulye sırığı ta gökyüzüne, bulutlara kadar uzanmış. Çocuk sabah fasulye sırığını gördüğünde cücenin bahsettiği hazinelerin bulutların üzerinde bir yerde olduğunu düşünmüş ve bütün gücüyle kocaman yaprakların arasından yukarı doğru tırmanmaya başlamış. Bulutların üzerine vardığında kapısı yakuttan, duvarları altından, kuleleri zümrütten bir şato görmüş. Koşar adımlarla şatoya doğru ilerlemiş. Kapıyı çalıp içeriye seslenmiş. Kimse var mı? Kimse cevap vermeyince etrafına bakınmaya başlamış. Biraz sonra kapının eşiğinde parlayan bir şey görmüş.
Eğilip uzanınca paspasın altında şatonun anahtarını bulmuş. Kocaman anahtarı kapının deliğinden içeri sokmuş. Kapı gıcırdayarak açılmış ve içeriye girdiğinde bir de ne görsün? Dev gibi bir masa, dev gibi bir sandalye ve dev gibi bir yatak. Çocuk şaşkın şaşkın içeriği incelerken birdenbire devin ayak sesleri duyulmuş. Kısa bir süre sonra bir dudağı yerde, bir dudağı gökte kocaman bir dev içeri girmiş. Derin derin nefes alarak "Ri ra ro rum, çocuk kokusu alıyorum" diye etrafı koklamaya başlamış. Çocuk korkuyla mutfak dolabının içine saklanmış ve nefesini bile tutmuş. Dev eğer onu görürse bir lokmada yutarmış. Sonunda yorulan dev, dev sandalyesine oturmuş ve masanın üzerine bir çuval çıkarmış. Dev çuvalın içinden kralın kıymetlilerini, yani sihirli arpı, altın yumurtlayan tavuğu ve hazine sandığını çıkarmasın mı? Meğer krallıktaki o fırtınaya sebep olan ve kralın kıymetlerini çalan bu kötü kalpli devden başkası değilmiş. Çocuk kralının iyileşip eskisi gibi ülkeyi yönetebilmesi için kıymetlileri alıp götürmeye karar vermiş. Dev önce altın yumurtlayan tavuğu eline alıp "Yumurtla tavuk yumurtla" deyip yumruğunu masaya vurmuş. Tavuk o anda korkuyla gıdaklayıp kocaman altın bir yumurta yumurtlamış. Sonra hazine sandığına uzanıp "Açıl sandık açıl" diye kükremiş. Açılan sandığa altın yumurtayı yerleştirmiş. Dev en son altın arpı almış eline. "Çal arp çal" deyip yumruğunu masaya vurunca arp bildiği ninnileri çalmaya başlamış. Dev çabucak uyusun diye. Devin kocaman gözleri ninninin etkisiyle ağırlaşıp kapanmaya başlamış ve dev sandalyesine dayanıp yeri göğü inleten bir horultuyla uyuklamaya başlamış. Pşşş, pşşş. İşte tam bu sırada mutfak dolabının içinde gizlenmiş olan çocuk yerinden çıkmak için dolabın kapağını tam itmiş ki kapı gürültülü bir şekilde gıcırdamış. Eğer kapı daha fazla gıcırdarsa dev uyanabilirmiş. Sessizce dışarı çıkmanın bir yolunu bulmalıymış. Sağa bakmış, sola bakmış, arkasını dönmüş ve orada kocaman bir yağ şişesi görmüş. Almış şişeyi kapının kenarına gıcırdamasın diye sürmüş. İşte şimdi sessizce dışarı çıkabilirmiş. Doğru masaya gitmiş, üstüne tırmanmış. Sonra da altın yumurtlayan tavuğu Sihirli arpı ve hazine sandığını çuvala koyup kalbi küt küt atarken var gücüyle koşmaya başlamış. Çocuk tam şatodan ayrılırken dev büyük bir horultuyla uyanıvermiş. Çocuk önde hızlı hızlı küçük adımlarla koşmaya devam ederken dev arkada kocaman kocaman adımlarla onu kovalıyormuş. Çocuk önde minik ve hızlı adımlarla fasulye sırığına doğru koşuyormuş. Dev arkadan kocaman kocaman adımlarla yaklaştıkça yaklaşıyormuş. Çocuk en sonunda hıp hızlı minicik adımlarla koşmuş ve fasulye sırığına ulaşmış. Hızlıca aşağıya aşağıya doğru kaya kaya inmeye başlamış. Çocuk olan bitenden habersiz annesine seslenmiş. Anne, baltayı getir. Aşağı iner inmez annesinin elinden baltayı kaptığı gibi var gücüyle fasulye sırığına vurmaya başlamış. Bir, iki, üç, dört, beş derken fasulye sırığı daha fazla dayanamamış. Bir o yana bir bu yana sallanmış ve büyük bir gümbürtüyle bulutlardan ayrılıp toz bulutuna dönüşmüş. Dev bulutların üzerinde kalmanın verdiği öfke ve sinirle öyle bir kükremiş ki "Rar, rar." Çocuk aşağıda tir tir titremiş. Ama büyü bozulduğu için dev bir daha hiç yeryüzüne inememiş. Çocuk doğru almış kıymetlileri kralına götürmüş. Kral gözleri görmez, kulakları duymaz halde öylece yatağında yatıyormuş. Çocuk sihirli arpı, altın yumurtlayan tavuğu ve hazine sandığı ile kralın odasına girer girmez masal bu ya. Kralın görmeyen gözleri açılıvermiş, duymayan kulakları duyuvermiş. Kral kısa sürede eskisinden daha sağlıklı olmuş. Çocuğa da ömrünün sonuna kadar yetecek hediyeler vermiş. Çocuk ve annesi ömürlerinin sonuna kadar mutlu mutlu yaşamışlar. O sırada gök yarılmış ve gökten üç kırmızı elma düşmüş. Elmanın biri masalı dinleyen çocukların başına, elmanın ikincisi masalı anlatan masalcının başına, elmanın üçüncüsü ise masalın kahramanlarının başına düşmüş.